Ben sana yine güvenmişim. Sen yine beni ortada bırakıp gidiyorsun.
Hayatımda ilk kez bir dolandırıcılık planı yaptım. Her şey ters gitti.
altmış dönüm arsam, süper emekli maaşım, kentsel dönüşüm bekleyen kelepir dükkanım var.
Ben talihsiz iki evlilik geçirdim. Gerçi ikisini de ben seçmiştim. Gönül defterimi kapattım ben.
Koskoca Aylin beni ekmeğimden etti. Çünkü yönetmenle ilişkisi var. Gerçek miymiş yönetmenin yatağı efsanesi?
Her şeyi duydum, her şeyi kaydettim. Gelsin terfi. Kahumba deyranlana.
Sizce bu koca hayal dünyasının başkanı olmak kolay bir iş mi? Dedikodu, gıybet, kaç kere söyledim ya, bana sır verme, pıslıyorum.
Ciddi bir hastalığı mı var? Niye durduk yerde bana iyi davrandınız? Korkmam mı lazım başkanım?
Ben sen değilim. İstesem de olamam ki zaten. Ben senin hayalinim.